Merhaba canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Fikoş yine mutfakta. Ama eşimi sabah markete gönderdim. Yani dedim boş boş oturma, <laughs> markete yürü. O da sağ olsun bir şeyler almış gelmiş. Şimdi onları bir çekeyim. Sonra şimdi bu kapanma süreci olduğu için kimse kimseye gidemiyor biliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ve önümüzdeki pazar değil mi? Anneler Günü. Çocuklardan kargo geldi bana, hediye almışlar. Onu da açmadım, birlikte açacağız Allah nasip ederse. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz sordum mu? Gene hatırlamıyorum. Biliyorsunuz ben unutkanım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık, güzellik nasip etsin diyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şurayı bir gösterelim. Ondan sonra içeri girelim ve kargomuza bir bakalım birlikte. Sonra birlikte iftar hazırlayacağız. Bugün karnıyarık pilav yapacağım. Çorbam var. Lebeniye çorbası vardı. Lebeniye çorbası benim yemek yaptığım dönemlerde aşağıda tarifi var. Şuraya bir yerlere bırakırım linkini. İnşallah unutmazsam, unutabilirim de. Unutursam aşağı inin siz. Ya da yazın Fikoş'un Dünyası lebeniye çorbası diye çıkar. Lebeniye çorbası Antep'i, Gaziantep'in bir yöresel çorbası, muhteşem bir çorbadır. Bilenler bilir de bilmeyenler için söylüyorum. Akşama lebeniye çorbamız var. Karnıyarık yapacağım. Bir de pilav ve cacık yapmayı planlıyorum. Allah nasip ederse. Akşama çıkarsak inşallah. Evet, tekrar buna dönelim. Oradan oraya, oradan oraya atlayan bir kadın olarak alışverişe anca dönebildim. <laughs> Kusura bakmayın. Şampuan, benim o kadar depoladığım şampuanlar bitmiş. Artık nasıl bol bolcuysak <laughs> bitirmişim. Acil dedim, acil bana şey lazım, şampuan. Eşim şampuan ve bir tane de Glisin şampuanını, Eldor'un da saç kremini almış sağ olsun. Bizim aylık sanal market alışverişine kadar o bize yeter. Buna ihtiyacımız yoktu, vardı ama o da alıvermiş kendine. White Now Gold Signal diş macunu. Bir tane süt, evde sütüm bitmişti. Tatlı yaparım diye. Bu arada bir de tatlı yapacağım akşama. Gene lafı böleceğim ama şeyden almıştım da kötü çıkmıştı hatta. Demiştim ya kaynatıyorum kaynatıyorum kaynamaz diye. Kemal Paşalar hakikaten kaynamadı, çok kötü çıktılar. Bunu da o zaman almıştım. Gene aynı markanın, almaz olaydım. İnşallah bu iyi çıkacak, bilmiyorum. Bu son elimde kaldı. Bu şekerpare. Akşam yemeğin arkasında da bunu yapmayı düşünüyorum. Yani yapayım bitsin artık. Oldu oldu. Buna Vallahi şimdi ismini hatırlayamıyorum da. Bir kardeşimiz yazmıştı. A101'in tatları bayat çıkıyor diye. Vallahi ben bilemedim. O zaman iki Kemal Paşa bir şekerpare almıştım. Kemal Paşalar hakikaten kaynattım, kaynattım, kaynamadı. O kadar kötü, o kadar bayatmış ki inanamadım. İnşallah bu taze çıkar diye düşünüyorum. Bu şekerpare. Kemal Paşa gibi değildir inşallah diye düşünüyorum. Akşam bir de tatlı şunu da yapayım da dedim. Sonra kendim yapacağım. Eşim şey istedi, ay baklavası. Artık onu da başka bir gün yaparım. Birlikte yaparız gene. Bir yemek yaparız. Arkasından da ay baklavası yaparız. Geçer gider. Eşim burada oturuyor, beni dinliyor. Şimdi ay baklavasını o söyledi. Ben ona inat yapmayacağım dedim. Şimdi yapacağımı öğrenmiş oldu. <laughs> Yaşasın diyor. Yazık ya. Yazık, adamcağız böyle delirtiyorum. Olsun. Benim de bu huyum bu. <laughs> Önce hayır dedim, bana dedim. Ne yapacağım dedim, ben sana tatlı dedim. Ama tabii o bilir huyumu. Ben bir o istesin. Hep yapmam derim, asla yapmayacağım derim ama asla yüreğim onu kabul etmez ve mutlaka yaparım. O da bilir de. Şimdi şu olsun bak, burada seviniyor, oturuyor, beni seyrediyor çünkü. Beni dinliyor burada. <laughs> Neyse, bir de çoko krem almış sağ olsun. Sahurda arada bir herhalde yani oruç olunca insan arkasından böyle ekmeğini süreyim diye almış ama ben onu tatlısız bırakmam. Biliyor, biliyor. Biliyor yapacağımı biliyor. Yine sütü de herhalde boşa almadı bu adamcağız. Tatlı yapayım diye. <laughs> Pınar süt ve çikolata sos Doktor Oetker'den almış. Bir de şey almıştı, pudingler almış iki tane. Çikolatalı pudingler iki tane. Çikolatalı puding almış. Efendim tatlı çünkü garantiye alacak kendini. Tatlı sever benim gibi. Ben de severim. Bizim ev tatlı sever. Makarna almış Nuh'un Ankara'dan. Burgu makarna. Makarna ben çok sevmesem de arada bir yemeğin yanına yapıyoruz. Yoğurtlusunu yaparsam yiyorum biliyorsunuz. Bir de arpa şehriye. Arpa şehriyemiz ben çok kullanıyorum. Çünkü arpa şehriye pilavı falan yapıyorum. Tabii ki de börek yapayım diye. Ben istedim. Maya. Instant. Dedim instant maya da al. Mayalı poğaça harcı. Bunu kullandım ben, çok güzelmiş. Onun için alıyorum tek tek. Ara ara. Ceviz içimiz var. Tatlı için tabii ki. Bunu kızım için almış. Kızım çok seviyor. Cheesy. Pınar seviyor diye. Evet. Tabii ki de hep tatlı yiyecek değiliz. Sebze de yiyeceğiz. Taze fasulye.
Akşam için hazır dışarıya gitmişken fırından 2 tane Ramazan pidesi almış. Maydanoz almış evden. Bu maydanozu ve şu limonu kardeşimle görüşme yaptık. Bugün dedi ki ödemim çok oluyor dedim. Maydanoz ve limonu dedi su yap, bir gün beklet, ertesi gün onu tüket dedi. Ödemler için iyi geliyor dedi. Ben de onu dinleyeceğim. Bu maydanozların çoğu onun için kullanılacak. Maydanoz ve limon. Limon istedim. Böyle her gün maydanozlu limonlu su yapıp onu tüketmeyi planlıyorum. Allah nasip ederse. Evet, patatesim çok az kalmıştı. Biraz patates almış ve torba delirmiş galiba. Ve domates istemiştim salatalar için. Evde kıvırcığım yeşil soğanım var. Ama bir de dedim domates al. Artık yeni yeni domates alıyoruz. Çok fazla yemeklere domates sosum hala var. Onu kullanıyorum ama salataların üzerine yapmak için de domates istemiştim. Onu almış. Şimdi bizim oradan oraya atlayarak bitirmeyi başardığım alışverişlerim <laughs> bu kadardı. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Sonra içeri girelim ve çocuklarımın bana aldığı hediyeyi ben daha açmadım. Sizle birlikte açacağım. Bakalım ne almışlar, onu bir görelim birlikte. Ben şunları bir yerleştireyim geleyim. Evet. Şurada işte Anneler Günü hediyem English Home'dan almışlar. Vallahi ben de bilmiyorum. Birlikte açıp bakacağız. Haydi bakalım. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kart koymuşlar ama bir şey yazmamışlar. Neyse bakalım English Home'dan ne almış çocuklarım bana, sağ olsunlar. Yani bu işte kapanmada kimse kimseye gidemediği için biraz birkaç gün erken geldi. Bugün salı. Salı değil mi Süleyman? Bugün salı. Yani anneler gününe daha birkaç gün var. Pazar günü anneler günü ama bu biraz erken anneler günü hediyesi oldu bana. Bakalım. English Home'dan ne almışlar? Kart koymuşlar ama içine yazı yazmamışlar. Çünkü kart boş çıktı. Bir şey var da ben mi görmüyorum ayol? Yazmamışlar, kart koymuşlar sadece. Şimdi. Ay dur. Ay ben de bunları açarken. Ay bu çok güzel. Şu kartonu kaldırayım da. Şöyle bir saniye. Evet. Şöyle göstereyim. Nevresim takımı zannedersem bu. Bakar mısınız? Şöyle açayım.
Ay inanılmaz güzel. Bu şöyle yapayım. Nevresim takımı almışlar. Şu yastık kılıfı galiba. Şöyle göstereyim. Ama şeyi çiçekli. Şunu da şöyle göstereyim çarşafını. Ha, bu dış nevresimi galiba. Ama şey pike gibi bu. Pike takımı herhalde bu ya. Var ya ben çözene kadar yani. Evet bu pike takımı. Çünkü bu nevresim olmak için biraz kalın. Kağıdında yazıyor mu acaba?
Bakayım.
Gözüm görmüyor ki. Bak bakayım neymiş. Neyse böyle bir tane. Bence pike takımı bu. Ya açsam baksam dedim ama.
Bura nevresim takımı, bura nevresim takımı, pike takımı, pike takımı.
Yok. Pike takımı bu ya. Çünkü nevresim değil bu.
İkisi de yazıyor. 4 tane.
Evet. Bu pike takımı. Çünkü nevresim gibi şeyi yok. Bak.
Hem nevresim var hem pike yazmış. 4 tane.
O nevresim altta olabilir. Bu pike. Nevresimlere daha henüz geçemedik. Çünkü bunun fermuarı yok, bir şey yok, düğmesi yok. Bu pike takımıymış. English Home. Bu bir tanesi. Evet. Şimdi bir de ikinciyi açalım. Bunlar nevresim olabilir. Bu çift kişilik miymiş? Ben bir tek kişilik şu odada şeyi söylemiş miydim? Ay dur ben yine hiçbir şey. Benim şu ranzalar satıldı. Ama tam babana boya yapacaktım. Araya kapanma girdi. Nasıl olacak, nasıl yetiştireceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Ay evet. Şimdi şunları şöyle çıkarayım da şu kutuyu da bir kenara koyayım. Ay. Oo, daha var içinde, hala çıkıyor. Kaç tane almış bunlar ya? Şöyle şunu da koyayım. Vallahi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım.
Nevresim takımı. Bu düz. Ama rengi böyle krem gibi. Krem değil mi? Sütlü kahve gibi, krem gibi.
Yaban gibi rengi yaban.
Bak bakayım, bilmiyorum, ben okuyayım. Gözlüğüm var, yine okuyamıyorum. Bu da nevresim takımı. Bu pudra pembesi. Bunun rengini biliyorum. Onun rengi krem galiba. Pudra pembesi bu. Nevresim takımıymış. Ay ama çok güzel. Bir tanesini şöyle açayım, şeyine bakayım. Çocuklarım, size teşekkür ediyorum buradan. Ay evet, bu düz sade ve çok güzel. Şöyle bakar mısın? Kumaşı da şahane. Pamuklu. Çok güzel bir pike takımı. Nevresim takımı. Öbürü de alabilir miyim Süleyman Bey onu? Alayım. Bir de bu işte krem rengi. Şimdi burada iki nevresim, bir pike takımı var. Bu alttaki de pikeye benziyor. Aynı öbürüne benziyor çünkü. O da şöyle bir şey. Ne kadar güzel renkleri falan. Evet, bu da pike takımı. Çok güzel. Şöyle yastığını göstereyim. Bunlar şimdi kullanmam. Şimdi badanamı yapayım. Bunları şöyle bir yıkarım, ütülerim. Ondan sonra tertemiz kullanırım. Vallahi güzelmiş, çok beğendim. Şunu da şöyle göstereyim. Bakın. Dokusu da çok güzel. Kumaşı, yeri. Gerçekten çok güzelmiş. Pamuklu. Altının da düz bir çarşafı var bu renk. Bunlar zannedersem tek kişilik. Çünkü yastık tek. Çıktı. Kırlenti tek olduğuna göre tek kişilik. Ben şimdi Hasan'ım, Şebnem'im, Pınar'ım. Üçü ortaklaşa almıştır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yavrularım benim. Benim hiç böyle şeylere ihtiyacım yok. Siz iyi olun, güzel olun. Bana yeter. Canım yavrularım benim. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok beğendim. İşte böyle de güzel, ince düşünceli çocuklarım var. Allah'ıma bin şükür. Rabbim hepsine sağlık, sıhhat nasip etsin. Ay neyse, hediyelerim de bunlardı. Ben şimdi bunları da bir kaldırayım. Ondan sonra mutfağa geçip iftar yemeği hazırlayacağım.
Şekerparemin şerbetini koydum, kaynıyor. 1-2 dakika sonra bu hazır olacak. Bunları da ben artık yavaş yavaş dizelim. İnşallah taze çıkar ya. Vallahi. İnşallah taze çıkacaklar. Tepsi küçük gelecek mi acaba? Küçük bir borcamım vardı, onu da yapayım dedim ama netlemedi bu da. Şunları yerleştireyim. Şöyle. Şerbetim kaynayınca, ilk sıcağı çıkınca dökeceğim. İnşallah. Heh, yetti. Bu kadar çıkıştı. Bakalım inşallah taze çıkar. İnşallah. Evet, şimdi şerbetimizi bir dökelim bakalım. İnşallah bu sefer bari bunlar güzel çıksa ya. Kemal Paşalar çok kötüydü. Bu da sonuncu zaten. Daha da tövbe ettim, almam A101'den tatlı falan. Vallahi ben size söyleyeyim, siz de almayın. Ciddi bayat çıkıyor yani. En azından Kemal Paşalar bayattı. Şimdi bunlara bakacağız. Bunlar da eğer çekmezse demek ki bunlar da aynı diyeceğim yani. Böyle bekleteceğiz. İnşallah iftara kadar çekecek. Şerbetin ilk sıcağı çıktı. Şerbet de biraz bol, inşallah çeker. Hadi bakalım. Beklesin böyle şerbetin içinde. Karnıyarığın içini hazırlıyorum. Burada iri bir baş soğan, 3 diş sarımsak ve biraz kıyma var. Yaklaşık 250 gram, belki 300 gram. Şimdi ben bunun içine hiç biber falan koymayacağım. Sadece domates sos ekleyeceğim birazcık. Çok değil, birazcık. Kendi yaptığım domates sostan. Bir de baharatlarını ekleyip maydanozunu ekleyip kapatacağım altını. O arada patlıcanlarımı soydum. Tuzlu suda bekliyorlar. Onları da kızartırım. Sonra yavaş yavaş içlerini doldururuz inşallah. Biraz baharat atalım. Vallahi şey çok olacak diye <laughs> uzamasın istiyorum da. Kimyon.
Tabii ki de karabiber. Ve tabii ki de pul biber. Pul biber biraz daha fazla atacağım. Salçasını dışına koyacağım. Ben tencerede yapacağım. Çünkü patlıcanım da az. Birazcık da şöyle toz kırmızı biber atayım. Ve bir miktar da kekik atacağım. Şimdi ben kekik biliyorsunuz kıyma, et, şu bu olunca mutlaka. Ben sevdiğim için atıyorum. İsteyen atmayabilir. Ama kekiksiz yapmıyorum ben. Şöyle bir parça da kekik atayım azıcık. Bir de tuz atacağım. Çok atmıyorum, azıcık. Kekiğimizi de atalım, şöyle karıştıralım. Baharatlar. Kavurduğum yağı olabildiğince az tuttum. Zeytinyağı kullandım. Arzu ederseniz tereyağı kullanabilirsiniz bu aşamada ama şöyle birazcık da tuz atacağım. Fazla tuz atmayacağım içine. Biraz da dışına salçalı suyuna çok azıcık belki atabilirim. Şimdi bu domates sos da biraz olsun. Üzerine bir tek ince kıydığım maydanozları ekleyeceğim. Altını kapatacağım. İçi harcı bu kadar olacak. Sonrasında patlıcanları kızartıp üzerini dolduracağım. Evet, yemekler hazır arkadaşlar. Cacığım. Cacık yaptım. Pilavım. Görüyorsunuzdur. Şöyle bir karıştırayım. Tane tane oldu vallahi. Mis gibi tereyağı kokuyor. Görüyorsunuz vallahi. Neyse.
Bu da karnıyarığım. Bu da lebeniye çorbası. Şunlar da içeride sofra hazırlıyor. Ezan okunmasına çok az kaldı. İftarımızı yapacağız Allah'ın izniyle. Şöyle göstereyim. Güzel olmuş gibi. Şimdi çayımızın yanında bir şekerpare yiyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Ezan okundu. Yemeğimizi falan yedik. Şimdi çay. Ve biraz önce size şekerpareleri gösterdim. Şekerpareler şeye göre daha iyi olmuş. Evet, bayağı şerbetini çekmiş, inanamadım. Doğrusunu isterseniz böyle bir şey beklemiyordum. Ama şöyle çay koymadan dedim. İkişer tane de şekerpare koyalım çayımızın yanına. Şöyle. Bence gayet güzel olmuşlar. Bakar mısınız? Yani tadını bilmiyorum tabii. Tadına da bakacağız. Kemal Paşa gibi sert çıkmadı bunlar. Sevindim. <laughs> Şimdi çayımızı da koyalım. Ondan sonra biz artık çayımızı içelim ve dinlenmeye geçelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Konuşuyorum, konuşmaya çalışıyorum. Sevgiyle, beni buraya kadar seven herkesi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.